Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde kırmızı tarafta top lane oynuyoruz. Şu an karşıma ne gelecek bilmiyorum. Aklımda güzel bir pick var. Umarım onu çekiyorumdur diyelim. Bu arada destekten abi son pick'i istedim, sağ olsun verdi. Şu anda bir Pantheon picklendi. Sanıyorum support'a gidecek. Yani benim tahminim, çünkü Caitlyn banlanmış. Ve hani Pantheon Caitlyn'in menziline giremiyor pek. W atabilecek menzile. Sanıyorum yani Samira Pantheon güzel agresif bir bot lane. Ve bir Yasuo pick'i geldi abi, yine klasik. Görmezsek olmaz. Ha, o yoksa Katarina var. <laughs> O yoksa Yone var. O yoksa Zed var. İlla alıyorlar abi bu char'ları ya valla. Kardeşim her videoda söyleyeceğim. Siz rahatsız olana kadar, bana tilt olana kadar söyleyeceğim. Oynamayacaksınız bu char'ları. <laughs> Oyun bozuldu bak ben onu konuşurken. Neyse yeni buldu. Umarım güzel bir el olur bizim için. Kırmızı taraftaydık dostlar, maalesef mavi tarafa geri geldik. Normalde ban atmam dostlar, her şeyi göstermek isterim ama şu an çok fazla top Skarner geliyor karşıma. Ve hani char'ı tam çözemediğim için e, video çektiğim zaman benim video çekmemi engelleyen karakterlerden birisi. Örneğin bir char göstereceğim abi. Yani aptal bir hasarı var. E, damage da yemiyor. Gerçekten birazcık sinirim bozdu. Bence Skarner çok O P. Oynayın demiştim zaten. Tekrardan hatırlatıyorum. Bence oynamalısınız. Karşıma gelmesini banlıyorum açıkçası. Yani tamamen video içeriğim için. Yoksa Skarner'a karşı dövüş becerileri olan, koridorda kalabilen karakterleri tercih ederseniz Skarner içinden geçersiniz. Çünkü ciddi bir mana sıkıntısı var. Hani adam mesela iki üç tane W, bir iki Q attığı zaman direkt manası sıfırlanıyor ve rahat rahat onun üzerine atlayıp dövebilirsiniz Skarner'ı. Hani en azından biz buradan da hani nasıl onu ezebileceğini söylemiş olalım. Karşımıza gelmesi çok önemli değil. Hemen Yasuo Yone picklendi. Klasik pickler. Ver oğlum hemen Katarina Zed bir şeyler. Hemen bunların karşısına. Irelia bak, bunu unutmuştum bayağıdır. Görmediğim picklerden tüh. Yine Zed, yine Zed. Doğru tahmin ettiğim için üzülsem mi, ne yapsam? Ben de Jayce alacağım bu arada canlar. Uzun süredir çekmek istediğim picklerden birisiydi. Bir tane dostumuz da bize bir süper teşekkür atarak hatırlatmış. Kendisi rica etmiş. Biz de kırmayalım. Kendisinin isteğini de yerine getirmiş olalım ve Jayce'i de özlemiştim. Umarım top'ta Yone vardır. A P alır mısın top? Maalesef canım. Şöyle direkt önden kilitleyeyim de abi, yani bilsin yani A D alacağımı. Sonradan istiyorsa karar değiştirebilir kendisi. Mesela Viego da yine kesinlikle ve kesinlikle düşük elde oynanması gereken char'lardan birisi. Nedeni Viego'nun skill setiyle alakalı değil, Viego'nun tasarımıyla alakalı. Çünkü bütün karakterleri biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar bu karakteri elinize aldığınızda. Bu gerçekten çok büyük bir deneyim gerektiriyor. Oyunda özellikle yani üç beş aydır belki oyun oynayan, belki bir iki yıldır oynayan ve karakterlerin tamamını tanımayan kişiler için Viego yanlış bir pick. Bunu net şekilde söyleyebilirim. Tabii yine oynamak sizin kararınız diyelim. Saygı duyalım. Adamlarda bir tane hibrit Kai'Sa var. Gerisi full A D. Yani ufak bir zırh eşyası bizi tanklaştırabilir bu oyunda. Buradan Yone ile bir ve bir atacağım için içeri gir çık yapmak için sürat coşkusuyla gireceğim. Mesela karşına tanki bir karakter olsaydı o zaman yenilmez tercih ederdim. Ve Flash T P'mizde aynen bu ürünlerle dostlar. Hazır ürünler genelde güzel oluyor. Ben onları kullanıyorum zaten çoğu zaman. Bu ürünlerle içeri giriyoruz. Oyuna girişimizi yaptık canlar. Buradan direkt tabii ki Doran kılıcıyla başlayacağım. Mesela siz kendinize güvenmiyorsanız burada Doran kalkanı tercih edenler var ama hani genelde Jayce biraz daha hani menzilli ve Doran kılıcından daha fazla verim alan bir karakter. Hani genellikle Doran kılıcı başlarlar. Uzun kılıç artı iksir artık başlanmıyor. Çünkü Doranlar buff yediğinden beri uzun kılıç biraz ikinci plana atıldı. Yine de tercih edenler var. Mana eşyası da disrespect olur. Rakibiniz sizi pataklayabilir. Dikkatli olun. Karşımızda T P'li bir Yone var. En azından Ignite yok. Oyundan avantajımız var koridorda. Özellikle de T P'yi yanlış kullanırsa kendisine güzel güzel cezalar keseriz. Şimdi dostlar birazcık matchup'tan bahsedelim. Öncelikli olarak Bir level'ı güçlü karakterlerden birisini oynuyoruz. Yani Jayce gerçekten hani bir level'da sıkıntı çıkartan char'lardan birisidir rakibe. Tabii ki burada Yone'nin üçüncü Q'sunu yemediğiniz senaryo için konuşuyorum bunu. Siz Yone'nin üçüncü Q'sunu yerseniz ve adam o mesafeyi kapatırsa size güzel sıkıntılar yaşatabilir. Koridora geç gidiyorum. Klasik ormancımın yeri belli olmasın diye rakip bot gözüktü. Ben de ufaktan gözüküyorum abi. İlk düz vuruşumu adam atmayı planlıyorum. Bir de bomb plating vardır muhtemelen. Hiç sekmez. Range karakterlerle karşı arkadaşlar bunu almayın. Zaten bunu hiç sevmem. Hep de söylerim. Niye alınmaması gerektiğini de çok söyledim. Bekleme süresi çok uzun ve yani genelde rakibi böyle dürtmeye yönelik karakterlere karşı alınmaz bu. Gördüğünüz gibi adam abi düz vuruşlarımızı bayağı harasladık. Bir tane daha düz vuruş attım. Gayet tatlı. Bu minyon önce iki level olacağım. Tamamdır. E açtım. Tamamen Q E kombosu artı adamı üzerine atladığında ittirebilmek için. Jayce'den mana sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. O yüzden bir mana eşyası alacağız oyun içerisinde. Hemen şöyle bir hop gel bakalım buraya sen. O yalnız Q'yu E'den geçiremedim. Hemen E'yi de patlatalım. Şöyle görüşü tamam. Güzel. Vuracağımı vurdum arkadaşlar. Gayet tatlı. Bir ufak delay var yine oyunda, anlayamadım. Yani umarım internetle alakalı değildir. Char böyle bir takılıyor. Normalde daha güzel oynardık. Tabi orada güzel bir combo kaçırdık. Bizim de hatamız var kısmen. Hemen şurada bir potumuzu basalım. Çünkü bot side'dan başladı Briar biliyorum. Bir dakika sonra buralarda olacak. Şu iki level arkadaşlar. Üzerine atlayabiliriz yani. Hop gel bakalım buraya. Hemen bomb plating'i var. Bitsin. Tamamdır. W, W, Q, W, E. Gayet tatlı. Dediğim gibi hala delay var şu an. Yani attığım komboyu yeterince efektini göremiyorum. Adamın W'su dönmeden bir takası tekrar girebiliriz ama benim de Q'm dönmemiş olacak o sürede. Q'muzun bekleme süresi erken seviyede çok yüksek. Minyonlar arasına atladı. Tamamdır. Kalkanı kaç saniye bitti. Tamamdır. Hemen tık. Zınk. Cidden mi? Bir can mı o? Bir can mı iki can mı? Sen şaka mısın ya? Şöyle bir flash. Tamamdır, düz vuruş. Çok garip bir anda arkadaşlar. Gerçekten buradan direkt çıkmam gerekiyor. Briar şu an bana geliyor muhtemelen. Yaldır yaldır, bir de şunun T P'si de var. Yani gerçekten çok garip bir sahneydi. Samimi söylüyorum, adam bir canla kurtuldu yanılmıyorsam orada. E, yeterince gold'umuz yok. Bunu alabiliriz. Bir tane de şey alalım. Tırpan alalım abi. Aa, alamıyoruz. Gold'umuz yetmiyor. Tamam, bir tane uzun kılıç alalım. Direkt koridora kaçalım mı? Bakalım. Arabalı minyon tamam. T P atmama gerek yok bu aşamada. Bir sonraki base'imde atabilirim rahat rahat. Koridor çünkü bana pushlayacak. Buradan şu geliyor. Bu arada Yone göstere göstere gitti arkadaşlar oraya. Maalesef ormancım öldü. Yani Yone'ye bir asist gitti. Çok sıkıntı değil. Bu kadar minyon arasında bu adama dövüşmem mümkün değil. Her ne kadar öne geçmiş olsam da bu minyonları temizlemeden bu adamın üzerine atlama lüksüm yok. O yüzden temkinli şekilde önce bekleyeceğim. Kulemizden şu an hasar almaz. Yani dakika beşten önce biliyorsunuz daha az hasar yiyor. Hemen şöyle abi araba minyonu. Bu arada ne yapıyor lan bu? Sen kuleye vuracak kadar adam mısın lan? Aa, yaptığı harekete bak. Şaka gibi. E bu ne? Kanka senin pingin vardır umarım. Tamam güzel bir düz vuruş daha. Geri geleceksin sen.
Tamamdır, bekliyorum arkadaşlar. Dön oğlum Briar'ın kafasına. Tamam, bu kestik. Hemen bir o onu C C yemeseydim o ne? Düz vuruş W. Tamamdır. Bir tane de zor çıkmaz mı lan? Minyon asalım beni. Yok arkadaşlar, delay var bu arada ya. Attığım yetenekler çok geç gidiyor. Şöyle bir deneme yapacağım. Tamamdır, çalışmadı. Burada restimizi alabiliriz. T P'miz zaten var. Adam kule altına girdi, vurdu. Bana bir ton minyon kaçırttı ama adamı skoru çevirmek gayet okeydi. Koridor da çok kötü kaldı. Allah'tan T P'miz var. İlk eşyamız youmu zaten. Buradan bir uzun kılıç daha alalım. Bir tane bundan, bir tane bundan. Let's go. T P'mizi koyabiliriz abi buraya. Daha minimum minyon kaçırabilmek açısından. Tamamdır. Şöyle önümüze E'mizi de açalım abi. Let's go. Bir wave maalesef kaçırdık. Bizim için güzel başlangıç olmadı yani. Briar'dan çok erken gank yedik. Ama hiç sıkıntı değil. İkinci yeteneğim W bu arada arkadaşlar. W fullüyoruz. Bilginiz olsun. Hemen bir düz vuruş atıp şunun bomb plating'i almam lazım. Tamamdır. O nasıl takas lan? Şu an phase rush'ım var ama hani patlatmak istemiyorum phase rush'ımı. O yüzden düz vuruş W kombosunu atmıyorum. Hemen düz vuruş W tamamdır. Şu an atabilirim. Hemen düz vuruş. Kule altından dürtmeye devam. Şöyle bir E Q yapalım. Gayet tatlı. Tamamdır. Şöyle bir ufak takas. Tamam. Hop. Yine yetmiş can. Tamam, sıkıntı yok. Burada düz vuruşları alacağım ki manam yenilensin diye. Potumu da basıyorum. Briar nerede bilmiyorum ama. Ha, middeymiş. Tamam, güzel. Hemen gelin buradan plate sökelim. Hemen şöyle bir Q E yapsam. Yok. N T'ydi ama. Düz vuruş. Oo, nice. Ah be. Cidden öleceğimi hiç düşünmedim bu arada arkadaşlar. Yani dünyanın en saçma kombosunu yaptı adam ve ben bunu yedim. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buradan hemen dişli kamamızı alalım arkadaşlar. Üzerim dolu olduğu için şey gelmemiş. Peksimet gelmemiş. Yoksa onu basardım. Benim için de kötü bir oyun geçiyor ya. Gerçekten hiç istemediğim pozisyonlar istemediğim şekilde doğuyor. İlk eşyamız youmu. Ondan sonra buradan tabii ki hani mana eşyasını erken bitirmeye çalışacağım mana vereni ki Muramana'yı erken dönüştürebilelim. Üçüncü eşyamıza duruma göre bakacağız. Mesela Serylda güzel bir eşya ancak rakipte Soraka var. Hani bir ağır yar lazım. Takıma bakacağım. Ağır yar almıyorlarsa seve seve biz alacağız. Onun dışında da muhtemelen üçüncü eşyam zaten şu anda metada olan kibir. Gerçekten çok seviliyor abi. Özellikle bu tarz eşleşmelerde, hani kırılgan eşleşmelerde çok işinize yarıyor. Hani oyunun geneli çünkü kırılgan. Evet, burada abi rahat rahat hemen şöyle bakalım. Bir bomb plating'i alayım bu çocuğun. Güzel. Altıma Q koydum. Tamam, güzel. W'da vurduk. Gayet tatlı. Al kanka onu. Biz gayet güzel bir takas elde ettik. Bu arada orada şey kaçırdı. C C kaçırdı sanırım çocuk. Ben buraya pushlamam lazım. Gayet güzel abi. Son potumu da bastım. Hemen şöyle bir E Q'muzu atalım. Tamam da plate'imizi aldık buradan. Adam beni kalkanına baitliyor. Şu an Q R yapma ihtimali yüksek ama hani o combo atarsa bana damage yetmeyecektir muhtemelen. Adam kule altında darlamaya devam yani. Bir canlı dursun kule altında. Çok kesmemiz şart değil. Önemli olan burada bu adama karşı bir şeyler kazanmak. Koridoru hızlıca pushlamayacağım o yüzden. Yavaş yavaş bana doğru gelsin. Adam base'ini bozmaya çalışacağım bozabilirsem. Tamamdır, şurada herif gördüm. Şöyle bir E Q deneyelim. Cidden ölmedim yine ya.
Herif ölmüyor vardı arkadaşlar. Kutsanmış Yone. Bir canla kaçmaya şey güdümlü. Yani bir ekstra oto atak çıkartmış olsak adama mesela adam şey yapacak, anladınız mı? Yaşayacak. Ölecek yani. Tamamdır. Kule altına şöyle bir sokalım abi minyonları ufaktan. Güzel güzel plate'imizi de alalım. Hemen bir düz vuruş W yapıyoruz arkadaşlar burada. Ve hızlı hızlı kuleleri eritiyoruz. Kule ekstra damage çıkartacağım. Şu an rest alma gibi bir derdim yok. Üzerinde güzel altın var ama arabalı minyon değil. Yani minyon, kay minyon kaybetmek istemiyorum. Çünkü Yone hızlı geliyor abi koridora. Genelde ilk eşya çizme alındığı için. Bizim de üzerimizde çizme yok. Yani hareket avantajı var adamın anlayacağınız. Şöyle bir E Q yapalım. Arkacı minyonu temizleyelim. Bir ufak haritada gezelim. Bunu kim koymuş buraya? Viego mu koydu? Tamam, şuraya görüş alalım o zaman biz de. Şuraya bir tane normal görüş atalım. Gayet tatlı. Briar muhtemelen War şey kesecektir Ward'u. Ben koridoruma dönüyorum şu an. Hop. Tamam, güzel. Nice. Oyna kanka, oyna, bekle. Bir, bir, bir tur bekliyorum. Skill'lerimi bekliyorum. Kanka niye açılıyor adamı? Ben skill'lerimi bekliyorum bu arada arkadaşlar. Kesinlikle böyle oynamaması lazımdı. Yani bayağı agresif oynadı. Şöyle E ile yollayalım bu çocuğu. Canım azaltması tabii tatsız. Ne yapıyor? E Q. Ah. Bu arada çok kötü kullandım E Q'mu ya. Niye bu kadar panik yaptım ki yani? Biraz daha dikkatli oynayıp mesela adam buradan giderken aynı şekilde çok rahatlıkla adamı öldürebilirdim. Bence biraz kötü oynadım. Panik yaptım yani. Yone'nin ultisi yok. Yani koridorda şu an avantajım var ama Briar kafama atlayabilir. Muhtemelen de bekliyor beni. O yüzden koridoru burada olabildiğince tutmaya çalışacağım. Peksimet'ten gelecek az sonra. Ufak biraz daha koridorda kalırız. Şöyle bir görüş tutalım. Bir T P geldi abi Yone'den. Hmm. Tamam, şöyle bir flash'ımı koymam lazım. Aa, öyle bir şey mi var? Ne yapıyor bu? Ah be. Bu tatsız oldu vallahi dostlar ama yani Briar'dan çok baskı yiyoruz. Gayet normal. Buradan bir youmu hızlıca bitirelim. Youmu bizim için önemli bir eşya. Sonrasında ne alabiliriz? Ionia olabilir veya adamlarda mesela full A D olduklarını varsayarak şu eşyayı erkenden bitirebiliriz. Ben şunu hatta şöyle bir alayım abi. Üzerinde bir miktar zırh olsun. Zaten üzerinde yoğun olacağı için biliyorsunuz çatışma dışında ekstra hareket hızı sağlıyor size. Yani bu da şu demek oluyor aslında. Siz koridora giderken gerçekten çok hızlı gidiyorsunuz. Mesela bakın E'ye basacağım. E, R, youmu basın, direkt koşarak gidin koridora. Gerçekten çok hızlı bir şekilde koridora yetişmiş oluyorsunuz. Hani bu imkanı muhakkak kullanmanızı tavsiye ederim. Adam plate vereceğiz. Doğal olarak yani vermek zorundasınız. Adamın ormancısı geldi. Katkı sağladı. Bizim ormancı gibi öldü. Yone bence şu an hiç istemediğimiz bir noktada. Biz de güzel farm kesemedik. Hemen şöyle gelelim minyonlarımızı. Bak bu trolldür bu arada. Tamam. Adam E'sini kullandı. Yani bu da ekstra damage'ın olmadığı anlamına geliyor derken ben bu E'yi niye kullanamıyorum? Oy, burada öldük. Of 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 of, çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Burada dostlar çok hatalı öldüğümüz için maalesef T P'mizi kaybettik. Şöyle hemen böyle bir T P'mi koyayım. Şu çizmeyi de alayım. Ben hatalı oynadım, sıkıntı yok. Bunu bilerek temkinli oynamalıyım şu, anda, şu andan itibaren. Birazcık şu an gerçekten kötü oynuyoruz, iyi oynamıyoruz. Ama off tank olduk biraz daha en azından bu eşyayı alarak. Her ne kadar arabalı minyon da olsa burayı hızlıca pushlayıp bir şeyler elde edebiliriz. Gayet güzel abi. Arabalı minyonu hızlıca pushlayabiliyoruz. Jayce'in öyle güzel yanları var. Hemen geldik, plate'imizi buradan alalım. Q'yu dostlar hep alışkanlıktan önüme doğru açıyorum. Tabii yani çok antrenmanlı değilim Jayce'de. O yüzden de bazen böyle saçmalıklar yapabiliyoruz uzun süre oynamayınca. Böyle bir saldırı işareti, Viego geliyorum diyor. Gel bakalım dostum. Alırız. Sen yeter ki girmek iste oraya. Hemen şu an bekliyorum abi. Öne doğru atılsın aynen. Hep aynı hareket. Gayet güzel. Adam güzel bir hasar çıkarttık. Bu arada senin yeteneklerin yok. Ne yapıyorsun sen? Tamam.
Tamamdır, bir düz vuruş. W W. Koy. Aferin. Gayet güzel bir takas da elde etmiş olduk. Adam Q ulti yapabilir bize. Aynen, gel bakalım buraya. Yat aşağı oğlum. Yat aşağı oğlum. O hatayı bir kere yaparım. Bir daha yapmam. Güzel bir shutdown almış olduk bu çocuktan abi. Hemen gelelim kulesine ekstra hasar çıkartalım. Böyle gelip dostlar pasifinizde vurabilirsiniz kuleye. Ekstra hasar çıkartıyor, bilginiz olsun. Hemen geldik abi, kuleyi aldık taptan. Gayet tatlı. Rakip bu arada bot bayağı öndeymiş maçta. Dur bakalım neler yapacağız. Burayı pushladık dostlar. Resetimizi alabiliriz artık. Yone'de T P'si yok yani, rahatım o yüzden. Şimdi buradan hızlıca bu eşyayı bitireceğiz. Bu eşyayı hızlıca bitirmemizin esprisi Muramana'ya erken dönsün diye canlar. Unutmayın. Hemen buradan mid'e doğru bir move'layacağım. Zaten taptan push almıştım. Mid'e çıkan fight'a da destek olabilirsek ne ala. Hemen buradan Youmu'yu da basayım, hızlıca yetişeyim oraya. Takım da bir şeyler kazanmış zaten. Tebrik ediyorum takımımı da. Gayet güzel. Normalde halbuki bayağı öndeler yani şu an bot side tarafında. Şimdi buradan şeyi alabiliriz, vadiyi. Mid kule veya vadi alınabilir. Hemen şöyle bir E Q yapalım. Adam o sırada da şey açısı geldi. Hemen gelelim abi, burada W'muzu da açalım. Gayet tatlı. Evet, mid'e bir yaptığımız rotasyonla birlikte gördüğünüz gibi abi ekstra bir kule sağlamış olduk takımımıza. Hemen buradan tapa yürüyebiliriz tekrar. Yone şu an S S'lerde beni kapatıyor olabilir. Şöyle bir vadiye patlatalım bunu bakalım neredelermiş. Vadide kimse yok. Enteresan. Yone çalıda falan bir yerde olabilir. Kafamıza atlayabilir abi. O yüzden biraz dikkatli oynayacağım. Şu an zaten güçlüyüm. Sadece minyonda biraz gerideyim. Tecrübe puanını da öne geçebilirsek. Adam mahvolmuşu bitmiş. Şu an biz dövme ihtimali var. O yüzden saygı duyacağız abi rakibimize. Erken seviyelerde hata yaptık. Adamı öldük falan. O hataları devam ettirmediğimiz sürece bu adamların önüne geçeceğiz. Evet, Yone ben demiştim zaten burada diye abi. Bir, bir baskın daha yedik. Yani çok alışılmış bir şey bizim için artık herhalde. Briar atacağım E'mi. Tamamdır. Gayet güzel. Aa, tuttu. Şaka gibi. Hop şuradan bir flash basalım. Gel bakalım sen. Nice oğlum, yat. Sıradaki sen misin? Viego yaklaşıyormuş buraya doğru. Yaklaş bakalım Viego. Hemen şöyle bir E Q yapalım. Değmedi ona ama olsun. Abi Viego onu da tuttur be kankam be. Harbiden onu da tuttur be kankam be. Vallahi onu da tuttur be yani. Neyse. Adam olduğu yerde duruyor arkadaşlar. Yani ekstra bir şey yapmadı, o yüzden tuttur diyorum. Yoksa oyunculukla alakalı bir sıkıntım yok ama yine de kestik en azından. Çok riskli bir hamleydi. Ben buraya pushlamam lazım. Ben geliyorum. Bırak. Tamamdır. Burayı da aldım abi ben. Hop, ne oluyor? Bekliyorum. Pozisyon dışı kalmasını bekliyorum. Tık, E'yi koy. Arkaya doğru Q bırak. Kes oğlum onu. Ah, sonradan şey geldi. Nice. Yine de istemesek de güzel bir şekilde abi savaşa dahil olup adamı kesmiş olduk. Burada resetimizi alabiliriz. Fena güçlüyüm şu anda yani. Muramana da bitmek üzere dakika on sekizde ve bu sadece bir başlangıç daha. Yani bunu aldıktan sonra buradan nereye gideceğiz? Tabii ki bir ağır yara eşyası alacağız muhtemelen. Bakalım bir takımımıza. Aynen, bakın ağır yara gidilmemiş. Neyse ben buradan bir kibire gideyim. Tamam mı? Kibire gidelim abi.
Ondan sonra karar veririz. Mid'e move olacak ama Yone yine top'ta belirdi. O yüzden de hızlıca top'a gitmem lazım. Koridorunu tutmam gerekiyor. Botta çıkacak herhangi bir fight'a T P falan atabilirim. Şu an kazanıyorlar zaten oraya halihazırda. Yani ekstra bir şey yapmama çok gerek yok. Bu arada dostlar, Jayce karakterini öğrenmek istiyorsanız ben mesela hani farkındalık olması açısından genelde böyle gösteriyorum farklı karakterler ancak öğreneceğiniz kişi net T bir'ın Zeus'udur arkadaşlar. Fazla iyi oynar. Gerçekten hani ünlüdür yani Jayce herifin. O yüzden ona da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Eğer bu karaktere meraklıysanız. Bence dünya üzerinde Jayce'i en iyi oynayan oyunculardan birisi kendisi. İzleyince anlarsınız zaten. Hemen şöyle bir E Q yapalım. Oğlum bu adam hiçbir E Q yemiyor lan kutsanmış gibi. Tamamdır. Güzel ulti kanka. Hemen E'yi patlat. W. Tamamdır. Güzel bir takas elde etmiş olduk. Nice. Gel buraya. Aa, yine mi? Tamamdır. Şuradan hemen hareket hızını kazanayım E ile. Gayet güzel. Viego yetişti sağ olsun. Nice. Süpersin abi. Aradan araba minyonu da çaldı bizim. Gelelim abi şu adamın ikinci kulesine vuralım. Şu an son derece güçlüyüz zaten. Hemen bir E Q'yu öleceğim değil mi sen? Aa, kaçıncı? Kaç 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 can gene? Muhtemelen yine bir can arkadaşlar. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Sonra bir Q tutturduk. Vallahi herif kutsanmış. Kuleyi aldık. Hemen şuradan Soraka'yı bir alalım. Hop. Adam ultisi varmış. Gördüğünüz gibi ağır yara olmayınca sıkıntıya düşüyorsunuz. Özellikle karşıda Soraka varken. Briar'dan bir ulti geldi. Allah'ım buraya mı atıyor ultiyi? Yok tamam. Geri kaçalım abi biz ufaktan. Şöyle bir görüş alalım. Ve ufaktan geri çıkalım. Zaten güçlüyüz. Herhangi bir şey riske atmamıza gerek yok. Şurada restimi alabilirim. T P'm var zaten. Bottaki mid'deki herhangi bir fight'a direkt T P'yi koyacağım. Kaybetme ihtimallerine karşı. Hemen şuradan şu eşyayı da alalım. Direkt hex geçitlerle hızlıca lane'imize gideriz. Aa, Yone top'ta belirdi bu arada. Ee, şöyle bir T P'mizi koyalım buraya. Tamamdır. Aa, adam Q'sunu yiyebilirim. Tam yemedim galiba. Nice. Tamamdır. Şöyle adamın E'sine doğru gidiyorum. Tamamdır. Yat oğlum aşağı. Artık arkadaşlar çok güçlüyüz yani. Gayet normal böyle şeyler. Artık hani önümüze gelene one shot'ı koyarız. Yone falan tırvırı. O bir canla kurtulmaları tamamen şans eseri. Şu anda Briar S S, Yasuo S S, yani bana gelme ihtimalleri var ama canım full. İyi bari botta Briar bottaymış. Hemen taptan bas kurmaya devam edelim o zaman madem biz de. Şu an mükemmel bir hasarımız var. Kibir eşyası da bitti canlar. Hemen gelelim şuradan kule birlikten patlatalım. Evet, Yasuo geldi. Hemen bir W tutalım. W. E. Hop. Yo şey, yoğun basıyorum bu tarz durumda ulti basıp. Hızlıca ki hareketi kazanalım diye. Ve on beş level olduk. Yani gerçekten oyunda şu an fena güçlüyüz ya. Dakika yirmi iki arkadaşlar. Düşünün yani on beş level bir Jayce. Neler yapmaz bu maça. Güzel bir E Q tutturduk. Adamın kalkanını bayağı yediriyoruz. Şurada bir rest alıp kibirimi bitirebilirim. Hemen buradan kibiri bitirdik. Bir tane ağır yara için artık bir uzun kılıç alalım. Bakıyorum hala ağır yara var mı takımda? Hala ağır yara yok arkadaşlar. Yani biz her ne kadar alan etkili bir hani çok fazla yeteneğimiz olmasa da seve seve alacağız. En azından odaklandığımız kişiye daha az can doldursun da adamı direkt tekleyelim. Şöyle yol üzerinde bir barona görüş alıyorum. Zaten topun puşu alınmıştı. Geldim. Şöyle Kai'Sa'ya doğru bir ulti atsak aynen.
Tamam, bunu kestik. Devam et. Hemen sana bir Q tık. Gayet güzel. Burada bir F F gelir mi artık? O kadar baskı gördük abi. Adamlar hani camp map yaptı. Ama ona rağmen gerçekten güzel şeyler yaptık. O yüzden başarılı buluyorum kendimi. Yasuo çok ön açılıyorsun kanka. Haberin olsun, bir cezasını keserim sana. Hemen gelelim şöyle kuleyi biraz patlatalım. Geri doğru çıkıyorum. Aa, kulenin cidden on dokuz canı kaldı. Oğlum ben bugün ne kadar şanssızım la kardeş. Herkesin canı bir kalıyor. Hemen botun push'unu alalım abi, oyalanmayalım. Orada savaşmamaları gerekiyor. Artık alacağımız alıp tadına bırakmamız lazım. Aa, cidden savaşıyorlar. Hemen koşalım oraya. Youmu bastım. Hmm, bir de kaybediliyor. Hemen şöyle bir E Q yapalım. Tamamdır. Ay yetiştim Leon'a ama maalesef. Tamamdır. Güzel, onu da Q ile aldık. Bir tek Soraka mı kaldı? Onu da herhalde Z keser ya. Aynen. S. Gayet tatlı bir şekilde winimizi de aldık dostlar. Yani Jayce menzili kolay. Güçlendiği zaman durdurulamayan çarlardan birisi zaten. Hani şu anda dönüp bir eşya daha alsam dakika yirmi üçte dört eşyayım. Gayet güzel minyon kestik. Daha da güzel kesebilirdik. Ben dakika minyon yapmayı çok severim Jayce'le. Ama adam mesela sürekli bize savaş istedi canlar. E sürekli savaş isteyen adama karşı ne yaparsınız? Maalesef savaşmak zorunda kalırsınız. O yüzden de istemediğiniz sonuçlar doğabilir. Bitir kanka. Vur kanka dedim. Ben şöyle bir Q ile şunun pasifini alalım. Ha, Briar geldi. Pozisyonumuzu olabildiğince koruyarak. Hop, şunu da o skill dodge'lasaydım iyiydi. Bu bitirelim artık. Niye bu adamlar ısrar ediyor hala ya? Maçı tutmak için. Oy. Hemen şöyle Yasuo'yu bitirelim. Beni sattı bu arada Zed. Dodge'layamadım da. Maalesef. <laughs> Burada öldük abi. Ama biraz trolledik yani. Bu kadar çok derine girmemelisiniz. Buradan bunu bitirebiliyor muyuz? Şunu satınca bitiyor. Aynen. Bu ilk dostlar normalde bu. Tabii ki bunun yerine yani eğer kafanızda hani kafası çalışan bir takım olsaydı yanınızda mesela kesinlikle ve kesinlikle Seril de almalısınız. Hem zırh delme bakımından hem yetenek hızı bakımından gerçekten hani Jayce için biçilmiş kaftan mükemmel bir eşya. Genelde bir hareket hızı eşyası alıyorlar. En azından ben Zeus'u takip ettim. Bütün maçlarını adamın abi analiz ettim Jayce'le birlikte. Adam ya fırsat ya youmu oluyor ama yüzde doksan oranına youmu almış. Tek bir iki maçta sadece fırsat gördüm. Nedenini anlayamadım. Çünkü maçları izlemeden hani anlayamam. O yüzden bilemiyorum. Ama sözünüzü maç bazında bitti. Ben de Jayce'le alakalı en azından birkaç tane daha trick vereyim. Kararma güzel bir eşya ama artık hani çok alınmıyor. En azından Zeus hiç almamış neredeyse. Çok basit matchup'larda kullanmış. Hani sizler dilerseniz tercih edebilirsiniz. Ama ben bu build'i çok değiştirmenizi tavsiye etmem. Üçüncü eşya genelde zırh deşme eşyası alınıyor. Ancak kibir alındığı zamanlarda olunuyor. Özellikle rakipte çok fazla kırılgan hedef varsa. Her ne kadar hatalı oynadığı noktalarda olsa da Viego beni birçok yerde yalnız bırakmadı abi. Yani camp yememe rağmen bana destek verdi sağ olsun. O yüzden kendisine honoru verdim. Şöyle dostlar yirmi altı k hasar vurmuşuz. on üç bin altın kasmışız. Yani mükemmel bir Jayce performans değil tabii ki, takdir edersiniz ki. Ancak hani Burada amacımız bizim işte ben Jayce'de şöyle iyiyim böyle iyiyim demek değil. İnsanlara aslında bazı karakterlerin güçlerini ve nasıl oynanabileceklerini az çok göstermeye çalışmak. Hatalı noktalar var mıdır? Elbette vardır. Zaten demiştim üzerimize atlayan char'ları sevmeyiz diye. Yone ne zaman üzerimize atlasa sıkıntı yaşadık. O yüzden picklerinizi genel olarak hani böyle benim gibi video çekmiyorsunuz sonuçta. Direkt atmak yerine rakibi düşünerek atarsanız ve karşınızdaki rakip eğer hantalsa emin olun Jayce sizin için mükemmel bir tercih olacaktır. Kennen gibi düşünün, sürekli kite atıp adamı dövebiliyorsunuz. Maç kısa sürdüğü için böyle ufak bir analiz de yapmak istemiştim. Lafı daha fazla uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.